Selamünaleyküm arkadaşlar. 8 Nisan 2025 Salı günündeyiz. Köyümüzde bugün hava çok güzel arkadaşlar. Yazdan kalma bir gün. Artık ilkbaharda yavaş yavaş geldi. Kirazlar artık tomurcuklanmaya başladı. Köyümüzde arkadaşlar mahalle içi yolumuz çukurdu. Şu an Çüngüş Belediyesi, Çüngüş Belediye Başkanı Sayın Ali Suat Akmeşe'nin desteğiyle beraber şu anda köyümüzün iç kısımlarına çakıllı kum dökerek, sıyırarak yolları şu an için geçici olarak düzeltme yapıyoruz. Nasip olursa ileride inşallah ya burası parke ya da asfalt olacak. Çalışmalarımız devam etmekte. Görüşmelerimiz aynı şekilde devam etmekte. Selamünaleyküm. Videoyu alayım abi. Torunlar görsün, çocuklar görsün. Hamit abim. Değil mi? Tamam dostum, şimdi kepçe sıyıracak. Geçemiyor mu? Kamyonun altı yüksek aslında. Normalde geçmesi lazım ya.
Hangi işi bilirse o diğer tarafta 3 tane dökmüşsün.
Yok, bir traktör döktü de.
Bir traktör şey döktü.
Orası çok kötü o yüzden. Tamam şimdi
Bir de malzeme var ya, geçer normalde. Şimdi oradan geçtiğinde zaten takla atar.
Tamam, JCB biraz sıyırsın, geri gelsin, siz geri gelin. JCB orayı sıyırdıktan sonra siz devam edersiniz. Ha. Söyleyeyim. Kamyona yol ver gitsin abi. Geri gitsin, sen yol ver. Abi sen geri geri çık, JCB sıyırsın geçin. Evet arkadaşlar, önceki videolarımda çukurlar çok fazlaydı. Şu şekil kum getirerek ince ve kalın kum karışımı çukurları şu an için dolduruyoruz.
Burası özellikle çok kötüydü. Çok fazla çukur var ve araçlar çok fazla sıkıntı ve problem yaşıyordu. İnşallah yavaş yavaş hepsi yapılacak. Elimizden geldiğinin fazlasını köyümüz, köylülerimiz için muhtar olarak yapacağız inşallah. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.